Arkadaşlar 19. maddemize geldik. Geri geri park etme. Yani dubalar arası park diye duyduğunuz, iki araç arası park diye duyduğunuz maddeler. Hızlıca okuyacağım. Sonra aşağıdan anlatacağım. İçeriden de tekrar bir yaparız. Çoğu kırmızı arkadaşlar. Burada şunu bilin ki sinyal, dubalara çarpmak ya da kaldırıma değmek direkt kırmızı kalıyorsunuz. Maalesef başarısız sayılıyorsunuz. Hızlıca bakayım, aşağı inip anlatayım. Koniler arasına tek hamlede giremiyor. Tek hamlede aracı içeri sokmanız lazım. Hamleden kastımız şu. Geri vitesi aldınız ya. Geri vites aldıktan sonra tekrar biri alma hakkınız yok. İçeriye girmiş olması gerekiyor aracın. İçeriye girdikten sonra iki hamle hakkınız var. Bir ileri bir geri yapabiliyorsunuz. Şimdi o madde var zaten. Koniler arasında yani içeride en fazla iki hamlede park edemiyor. Kırmızı. Park ederken veya park alanlarından çıkarken kaldırıma veya konilere çarpıyor. Kırmızı. Kaldırıma 50 santimetreden fazla açığa park ediyor. Arkadaşlar şu sarı çizgimiz var ya, her park alanında olmayabilir bu. Bu sarı çizgimiz bizim 50 santimetre. Bu sarı çizgiye tekerlerimiz değecek. Tekerlerle sarı çizgi arasında boşluk varsa yine başarısız sayılıyoruz. Kalkış yaparken motoru stop et diyor. Stoplar hep sarı demiştik. Genel park etme becerisi zayıf, sarı. Bu ne demek arkadaşlar? Park alanına girerken aracı sık sık durdurup vites değiştirmeden tekrar hareket ettirme gibi. Yani komisyon başkanı eğer ya sen çok uzun sürede park ediyorsun, çok durup kalkıyorsun deyip sizi biraz beceri olarak zayıf görürse maalesef sarı madde yapmış oluyorsunuz yine. Park alanından çıkarken aynaları ile trafiği kontrol etmiyor. Her zaman kırmızıydı aynaları kontrol etmek. Park alanından çıkarken sinyal vermiyor. Yine kırmızıydı. Park alanından çıkarken omuz üstü bakışla kör nokta kontrolü yapmıyor. Sarı madde arkadaşlar. Şimdi Nurettin yapacak. Ben de dışarıdan size tarif etmeye çalışacağım. Önce maddeleri okudum. Şimdi park alanında nasıl yapacağız bunu izleyelim. Arkadaşlar her araçta farklıdır. Bizim aracımıza göre anlatacağım ama kendi aracınızda bol bol çalışmak zorundasınız. Yanaşırken şu çok önemli. Şu boşluğumuz var ya, yarım metre ya da sizin anlayacağınız dilde şöyle söyleyelim. Yarım metreyi ben nasıl ölçeyim hocam? Şu boşluktan bir insan geçebilsin arkadaşlar. Görüyorsunuz şu boşluktan bir insan geçebiliyor. Daha fazla olursa veya daha az olursa zorlanırsınız. Nurettin bir saniye. Bir saniye. Artı arkadaşlar şu boşluğumuz vardı ya. Burası biraz yarım metreden fazla olmuş. Her zaman dört dörtlük olacak diye bir şey yok. Bu boşluğun aynısı dubanın çizgisinin ilerisindeki tekerin hizası olmalı. Yani şöyle gösterelim. Şu boşlukla arkadaşlar şu boşluk eşit olmalı. Bizim aracımız da nerede duruyor? Dubayı camın sonunda gördüğünde duruyor Nurettin. Yani dubayı şurada görüyor, duruyor. Sonra tam sağını yapıyor. Direksiyon tam sağda. Gözü sol aynada geliyor arkadaşlar. Sol ayna. Bakın önce sağ yanaşmayı yaptık. Sonra duracağımız yer sol aynadan bu dubayı görecek ve şu boşluğumuz yine o ilk başta bıraktığımız boşluk kadar olacak. Biraz düz geldi ondan sonra. Artık ne yapıyor? Sol yapacak. Bir yerde duracak yine.
Buradaki durma noktamızda şu sağ aynayla dubanın hizası görüyorsunuz. Yani maksadımız arabanın sağ önü dubaya değmesin. Orada bir daha durdu, sol yaptı. Şimdi gözü sağ aynada, sarı çizgiyi ve tekeri kontrol ediyor. Sağ aynanızı park alanında muhakkak indirin arkadaşlar. Şu çok önemli. Sağ aynayı indireceğiz. İçeriden arka tekeri göreceğiz. Bunu görmezsek çok zorlanırız. Şimdi biz gördük. Tekerimiz sarıya değdi. Tek hamlede araç içeriye girdi. Şimdi bir ileri bir geri hakkımız var. Az bir ileri geldi. Şimdi ne yapıyor? Tekrar tekerini sol yapıyor. Tabi ileri gelirken sağ yaptı. Tekrar tekerini sol yaptı. Sarı çizgiye iki tekerini değdirdiği an başarılı sayılıyor. Frene bastı, durdu. Zaten bize söyleyecek. Bitti mi? Muhteşem. Çok güzel bir park. Çıkabilirsin. Şimdi tekrar yapacak. Arkadaşlar çıkarken hamle sayınız yok. İsterseniz 3 defa 5 defa ileri gidin geri gidin. Girerken önemli olan tek hamlede arabayı içeri sokabilmek. İkinci hamlede ileri, üçüncü hamlede geri yapabilirsiniz. Başka ileri geri hakkınız yok. Bunları yaptıktan sonra iki teker sarıya değsin yetiyor. Yani tekeriniz sarıya değmez de burada kalırsa maalesef başarısız sayılıyorsunuz. Evet, çok güzel. Şimdi en baştan başlıyoruz arkadaşlar. Yap yine Nurettin. Tekrar göstereceğim. 9 yapabilirsin. 9. 9. Evet, duydu. Şimdi 9'da ne demiştik arkadaşlar? Buraya paralel şekilde ve boşluğunuzu iyi ayarlayarak gelmeniz gerekiyor. Mesela şu an durduğu yerde kalırsa çok tehlikeli diyecektim. Az daha ileri gitti. Yarım metre demiştik. Burası biraz daha fazla oldu mesela 70 santim. 70 santim kadar da dubanın önüne doğru gitti. Tam sağını yaptı. Önce bu. Bu ayar çok önemli duruşumuz. Şimdi sol yaptı, tam sağa çevirdi direksiyonunu, sol aynasına bakarak geliyor. Sağdaki dubayı gördü ve biraz geçti, biraz geçti, durdu. Direksiyonunu düzeltti. Az daha geri geldi. Şimdi durduğu yer neresi? Düz geldi, düz geldi. Dubayı ve aynayı aynı hizaya alınca duruyor. Tekrar direksiyonunu tam sağa yapıyor. Yavaş yavaş geriye gelmeye devam ediyor. Burada gaz kullanmıyoruz. Burada debriyajdan minik bir çekme hareketiyle hareket ettiriyoruz aracı. Frende de ayağımız hazır bekliyor. Çok güzel. Ne yapmıştı? Tabii söylemiştik. Sağ aynası tekeri görüyor. Tekeri gördü, durdu. Kaldırıma yaklaştığı için. Şu an biraz uzak durduğu için daha zor oldu tabii ki.
Sağ yaptı, az öne geldi, dubaya çarpmadan durdu. Tekrar bir tam sol hareketiyle gözü sağ aynada geliyor. Neye kontrol ediyor? Kaldırıma değer mi değmez mi? Evet. Ne diyor? Bitti diyor. Harikasın. Bir kez daha yapalım mı? Bir kere daha yapalım mı? 11. 11. Arkadaşlar bu mesafeleri çok düzgün yaparsanız emin olun tek hamlede yapabiliyorsunuz. Bu yarım metreden kastım var ya işte, yarım metreyi dört dörtlük yaparsanız tek hamlede bitiyor bu park. Ama bazen yarım metreyi az yakın az uzak yaparsak hamlemiz 2'ye 3'e çıkabilir. Sinyalini verdi, aynasına baktı. Çok uzaktan bir gelen var ama o gelene kadar çıktı. Şimdi arkadaşlar son kez bir kez daha deneyelim. 11'e gidiyor. Bakın bu daha iyi oluyor. Daha yakın durdu, dikkat edin. Belki tek hamlede bitirecek, bilmiyorum. Uzaklaştı şimdi biraz. Şimdi bakın bu yakınlığı yaptınız. Birinci boyut. İkinci boyut neydi? Tam duracağı yer. Duracağı yer arkadaşlar camın son noktası. Camın son noktasında dubayı gördü, durdu. Tam sağını yaptı. Gözü nerede? Önce arkadaşlar ne diyorduk? Sağı ayarlıyoruz. Sağ, sol, sağ. Bunu unutmayın. Dubalar arası parkta sağ, sol, sağı unutmayalım arkadaşlar. Sağını ayarladı dubayla. Doğru yerinde durdu. Artık sol aynasına bakıyor. Sol aynasından bu dubayı gördüğünde biraz geçecek. O boşluk kadar geçecek. Şu an mesela erken, biraz daha gelmesi gerekiyor. Biraz geçti boşluğu. Hala direksiyonu sağda bakın. Şimdi düzeltti direksiyonunu. Bunu gördü, bu dubayı. Biraz geçti, durdu. Şimdi sağ dubayı görecek. Sağ dubayı aynada gördü. Durdu. Tam solunu yapıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş giriyor. Bu bizim aracımıza göreydi. Tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Uzun veya kısa araçlarda bu iş değişebilir. Mantık olarak, kural olarak hepsinde aynı. Sarı çizgiye tekerleriniz değsin. 3 hamlede içeriye sokun arabayı, düzgünce park edin, yeterli. Ama durmanız gereken yerler kendi aracınızda değişebilir. Risk almadı, daha mesafe vardı ama risk almadı. Az öne geliyor. Bilerek ben hiç karışmıyorum çünkü Nurettin çok başarılı park konusunda. Yani 8-10 göstermeyle öğrendi maşallah. Tekrar tam solunu yaptı, öne geldi, tam solunu yaptı. Gözü nerede arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Gözler sağ aynada hep. Gözler hep sağ aynada. Vites geçmemiş, tekrar geçiriyor. Evet, minik bir sol hareketiyle kendisi söyleyecek bize bitti diye. Sarı çizgiye ön tekerin değdiğini nasıl hissedelim hocam? Araba paralel olacak arkadaşlar. Tamam mı?
Bekle. Araba paralel olacak arkadaşlar. Bu ön tekerle ilgili çok soru geliyor. Bakın araba dümdüz paralel olursa tamamdır. Aracınız artık değmiştir. Ön tekeri de değmiştir. Eğer tam paralel tutamadıysanız bilin ki ön teker değmemiş olabilir. Ön tekeri de sarı çizgiye değdireceksiniz. Sarı çizgiye ucu değse dahi yeter. Tekeriniz burada olsa dahi yeter. Burada olsa da olur, burada olsa da. Şöyle burada olsa da, burada olsa da oluyor. Ama tekeriniz sarı çizginin dışındaysa arkadaşlar maalesef kırmızı hata yapıp başarısız sayılıyorsunuz. Dubalara ufak bir çarpmayla, ufak bir dokunmayla başarısız sayılıyorsunuz. Tekeriniz, lastiğiniz kaldırıma ufak bir değme hareketi yaşarsa maalesef başarısız sayılıyorsunuz. Bunlara dikkat edeceksiniz. Şöyle hızlıca özetliyorum. Geliş çok önemli. Gelirken iki boyut vardı. Bir, şu dubaya yakınlık. İki, bu dubayı sağ arka camın sonunda görmeniz. Doğru yerde durduğunuzda, yani şu boyutla şu boyut diyorduk. Doğru yerde durdunuz. Baktınız aynanızla duba aynı hizada. Artık tam sağ yapıp sağ bitiyor. Tam sağ yapıp sağ sol sağ yapıyorduk demiştik. Sağı bitirdik. Tam sağ yaptık. Sol aynaya bakıyoruz. Sol aynada bu dubayı, yani arkadaki aracın sağ önü gibi sayılıyor bu. Bu dubayı gördükten sonra bir miktar daha yine bir yarım metre kadar geçiyoruz, duruyoruz. Tekerimizi düzeltip sol ön dubaya, ilk baktığımız dubayı aynada gördüğümüzde, aynayla aynı hizada gördüğümüzde az daha gelip durduk. Artık tam sol yapıp giriyoruz. Gözümüz nerede? Bu sefer sağ aynada. Sağ, sol, sağ. Sağ aynada baktık. Tekerimiz kaldırıma değmiyorsa gelebiliriz. Kaldırıma değecekse duruyoruz. Tekrar bir ileri hareketi, yetmediyse bile geri hareketi yapıyoruz. Parkımız bitiyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.